Muğla'nın Süper Lig'deki temsilcisi Bodrum FK ligin 10. haftasında FENERBAHÇE'YE konuk olacak. Bodrum FK tarihinde ilk kez Süper Lig'de mücadele ederken Fenerbahçe ile de ilk kez sahada karşı karşıya gelecek. Peki Bodrum'daki vatandaşlar bu karşılaşma hakkında ne düşünüyor? Mikrofonu uzatacağız.
Fenerbahçe alır.
Skor?
3-0.
Goller kim atar?
Vallahi golleri bilemeyeceğim. Yani golleri En-Nesyri atar iki tane. Bir tane de Tadiç'ten bekliyorum. Ben BODRUMSPOR tutuyorum da aradaki güç farkı belli.
Maçı takip edeceksin.
Evet, takip edeceğiz. Beklediğimizden daha büyük bir başarı elde etti. Yani yavaş yavaş yükseldi. Şu an Süper Lig'de mücadele ediyor. Yani çok memnunuz. Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı Bodrum'a bekleriz, Beşiktaş'ı.
Kim alır? Her zaman Bodrum'un alacağını düşünüyorum. <laughs> Skor tahmini 2-1 düşünüyorum.
Bodrum 1-1. Evet, Gökdeniz Bayraktar atar. Bodrum'unkini, Fenerbahçe'ninkini El Nesri atar.
Fenerbahçe alır diyorum ya. Şansı yok Bodrum. 3-1 doğru söylüyor.
3-1 Fenerbahçe alır.
Evet. O ben Fenerbahçeli değilim. O kadroyu da tam net bilmiyorum. Atarsa Dzeko atar ya. O kadar.
Fenerbahçe alır.
Skor alalım.
3-1 yener.
Goller kim atar?
Futbolcular atar.
Ben Galatasaraylıyım. O yüzden Bodrumspor'u destekliyoruz. 2-1. Başarılar dilerim. İnşallah Fener'e puan kaybettirirler.
Buna göre berabere olur.
Tabii ki biz alırız. BODRUMSPOR alır. 2-1.
Allah Fenerbahçe alır. 3-0.
Herhalde Fenerbahçe yener. 3-1 olur.
3-0 Bodrum. İnşallah.
1-0 Bodrum olsun.